Bir diğer kardeşimiz fotoğraf çizmek, çekmek caiz midir diye soruyor. Fotoğraf çizmek kesinlikle haram. Çizmek, eğer insan resmi, hayvan resmi olacaksa haram. Manzara resmi, ağaç resmi, dağ vesaire çizecekseniz onlar caiz. Fakat ona da itiraz edenler var. İbn Arabi diyor ki, zi ruh olan, yani ruh sahibi olan her şeyi çizmek haramdır. Bunları çizemezsiniz. Dolayısıyla ağaçlarda da bir canlılık emaresi vardır. Onları çizmek de caiz değil diyor. Fakat cumhura göre ağaç gibi, ot gibi, manzara, dağ gibi resimleri çizmek caiz. Fakat insan resmi, hayvan resmi çizmek haram. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, İnne eşedden nâsi azâben yevmel kıyâmeh el musavvirûn. Kıyamet günü en ağır azaba uğrayacaklar o fotoğraf çizenler, resim çizenler olacaklar buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifte resim çizenlere Cenab-ı Hak hadi bunlara hayat verin bakalım diyecek. Onun için hem ashab-ı kiram efendilerimiz radıyallahu anhum fotoğraftan, resim çizmekten uzak durdular. Kendilerine insanlar gelip de resim çizebilir miyiz diye soru sordukları zaman da muhataplarına resim çizmekten uzak durmaları gerektiğini telkin ettiler. Peki neden İslam resim çizmeyi yasaklamıştır? Çünkü Nuh suresinde Cenab-ı Hak bunun insanda nasıl bir şirke doğru meylin oluşabileceğini, nasıl mikropların üreyebileceğini bize Kur'an-ı Hakim'de telkin ediyor. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا buyuruyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi peygamberin karşısında duruyorlar. Kendi putperest milletinin o putperest halinin devam edebilmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Ne diyorlar? Asla ilahlarınızı terk etmeyin işte. Ayet-i kerimede saydıkları o putları bırakmayın. Vedden ve la sayıyorlar işte. Veddi terk etmeyin, diğerlerini bırakmayın. Bunlara ibadet halini sürsün. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. Peki şimdi bunlar nedirler bu ilahlar? Bu ilahlar şudur muhterem kardeşlerim. Önce Ved diye ve diğer saydıkları isimler o toplumda yaşıyorlardı. Bunlar salih insanlardı. Bu salih adamlar o toplumda şu kadar zaman yaşadılar, öldüler, gittiler.
Onların salih olmalarının, zühdlerinin, takvalarının zamanda o toplumda farklı yansımaları oldu. Dediler ki bunların resimlerini yapalım, heykellerini yapalım, putlarını yapalım. Sonra onları ilah kabul ettiler. Bu salih adamlara, abid, zahid adamlara ibadet etmeye başladılar. İşte meydanlardaki heykeller, putlar vesaire, evde resimler, onlara gösterilen aşırı hürmetler, tazimler insanları buraya sevk ederler, buraya savurabilirler. Cenab-ı Hak o mikrobun şirk anlayışının üremesinin önüne geçebilmek için başta böyle bir talimat var. Bu noktada bir savrulmanız olmasın buyuruyor. Peki muhterem kardeşlerim, diğer bir kardeşimizin sorusunda ise resim caiz midir? Fotoğraf çekmek caiz midir? Fotoğraf tabi önceki fıkıh kitaplarımızda yok. Bu resim çizmeye kıyas ederek bazı alimlerimiz fotoğraf çekmek de haramdır dediler. Bu hükme vardılar. Fakat bununla alakalı Muhammed Bahid el-Muti'i rahmetullahi aleyh El Cevabu Şafi diye risalesinde, makalesinde diyor ki fotoğraf çekmek caizdir. Neden? Bu çizmek gibi değildir. Yani siz çizdiğiniz zaman bir şey icat ediyorsunuz ama fotoğrafı bir aletle karşı tarafı alıyorsunuz bir kağıdın üzerine alet vasıtasıyla var olan bir şeyi olduğu gibi yansıtıyorsunuz. Onun için fotoğraf çekmek caiz değildir, caizdir diyor. Fotoğraf çekmek caizdir diyor Muhammed Bahid el-Muti'i El-Cevabu Şafi'de. Fakat yine ihtilaf alanı olduğundan çok fazla çekmemek lazım. Çok fazla fotoğrafla meşgul olmamak lazım ama fotoğraf çekmenin hükmü bu. Resim çizmeye gelince bütün alimlerimize göre, fakihlerimize, fukahamıza göre resim çizmek haram muhterem kardeşlerim.